Evet arkadaşlar, yeni metro istasyonumuz gördüğünüz gibi, anlatmaya gerek yok. Böyle buradan çıkıyorsunuz. Evet, metromuz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi metro yazıyor. De kapılar açın, açılıp kapanabiliyor. Sonra trene binebiliyorsunuz böyle yan girerek. Burada diyor sağ kapıyı aç, sol kapıyı aç talimatları. Üst, üst, üsttekiler kapı açıyor, kapatıyor. Yok, üsttekiler kapı açıyor, alttakiler kapıyı kapatıyor. Kırmızı kapıyı kapatıyor. Trenimiz çok hızlı, çok güçlü bir kalkış yapıyor yani dediğim gibi. Göstereyim, kapılar kesin açılıyor. Evet, trenimizin kalkışını izleyek. Ee, dur kamerayı ayarlayayım biraz. Trenimiz çok hızlı kalktığı için raydan çıkma ihtimali var. Siz böyle böyle sürün treni. Böyle durmadan basarsanız tren raydan çıkabiliyor. Aa, oldu az önce. Az kalsın çıkıyor. Aa, çıktı bile. Aa, çıktı tamam. Yok, çıkmadı. Biraz dikkatli olmak lazım. Böyle yavaş yavaş gidebilirsiniz. Ya da tam gaz böyle yüz yirmiye gidebilirsiniz. Trenin, trenim, trenimiz iki, maksimum iki yüz basıyor. iki yüz kilometre kadar çıkabiliyor.